Kıymetli takipçilerim, göğüs antrenmanlarınızda maksimum tahribat ve pump yakalayacağınız harika bir bitirici sistemle karşınızdayım. Lütfen dikkatli izleyin.
Makine fly veya oturarak cable fly'da uygulamanızı tavsiye ederim. Harekete sekiz tekrar yapabildiğimiz ağırlık ile başlıyoruz. Normal hareket temposunda uyguladığımız sekiz tekrar ardından ağırlığı yüzde on beş yirmi arası azaltıp yirmi saniye dinleniyoruz. İkinci sekiz tekrarda hareketin pozitif yani sıkışma kısmını dört saniyede, negatif yani esneme kısmını bir saniyede uyguluyoruz. Sekizinci tekrar ardından ağırlığı bir kez daha yüzde on beş yirmi arası azaltıp yirmi saniye dinleniyoruz. Üçüncü sekiz tekrarda ise tam tersi pozitif yani sıkışma kısmını bir saniyede, negatif yani esneme kısmını ağırlığa karşı koyarak dört saniyede uyguluyoruz. Son kez ağırlığı yüzde on beş yirmi arası azaltıp yirmi saniye dinleniyoruz. Dördüncü ve son sekiz tekrarda hareketin başlangıcında göğüs kasının maksimum esnediği noktada dört saniye statik bekleyip bir saniyede sıkıştırıp tekrar başlangıç pozisyonuna dönüyoruz. sekiz tekrar ardından dinleniyoruz. Göğüs antrenman son egzersiz olarak iki set uygulamanızı şiddetle tavsiye ederim.